Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız en son ne olmuştu? Sweet'in kız arkadaşı ile ilgili bazı olaylar olmuştu, böyle bitmeyen işler vardı. Sonra Sweet arkadaşlar halletmiş o işleri. Ben konuştum daha dün, telefonda konuştuk. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine durduruyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi abonelerden gelen izlenme süresi, gördüğünüz gibi abone olmayan kullanıcılar sürekli beni düzenli olarak izliyor fakat abone olmuyorlar. Arkadaşlar beni düzenli olarak izliyorsanız lütfen abone olun, videoya like atın ve isterseniz fazla uzatmadan videomuza devam edelim. Ve şimdi arkadaşlar göreve gideceğiz ve ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben videoyu çektim. Fakat yanlışlıkla eski videoları sileceğim diye şimdiki videoları silmişim. Evet. Bu yüzden çok mutluyum. İlk videoyu ikinci defa çekiyorum. O kadar uğraştım o görevle. O neyse tam boş ver. Şimdi ineyim şundan. Heh. Şimdi araba hoplatacağız.
I'm tired of you not listening to me, girl.
And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see.
It just ain't right you seeing some cello motherfucker.
Oh, what? A no good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong?
Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl.
His name ain't Hernandez.
Well, Leroy Lopez then.
Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us.
I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker.
Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl.
Shut up, Carl.
I'm just trying to protect you.
For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so.
Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club.
Tamam. Şimdi arkadaşlar araba hoplatacağız. Çok severim. Neyse. Şimdi binelim şu abaramıza, çıkalım yola. Ben abi olmadı ikinci bir motor daha alayım böyle. İkinci bir motor daha böyle saklayayım neydi onun adı, garajımda. Böyle göreve giderken falan kullanırım. Çünkü arabayı çok zor kullanıyorum ben. Şey daha kolay. Neydi onun adı? Motor daha kolay ve niye bu kadar bulanık? Lan çok bulanık görünmüyor ya. Hava sıcaklamış. Ondan dolayı büyük ihtimal. Oyunda öyle çünkü araba sıcakladığı zaman böyle görünüyor etraf. Çok saçma. Neyse. Baba doğru düzgün bir drift de atamıyorum ha. Çarpıp duruyorum. Motor olsun var ya, hiç çarpmadan drift ata ata ilerlerim. Okey.
Oy. Oy. Çok severim.
So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick.
Evet.
Custom Springs should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the essays.
Uy, bayağı zıplatır diyorsun yani.
They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man.
Bir de onun içinde para alırsam var ya senin. Hem borcu varmış hem şey varmış. Dur bakayım. İlla buraya gireceğiz biliyorum arkadaşlar. Hiç şey yapmadan çıkacağım, modifiye etmeyeceğim, uğraşamam. 2 saat. Sonra kendime güzel bir araba ayarlarım. Zaten bir garaja birden fazla araç sokma hilesini biliyorum ben. Uy, bak bununla drift atılıyor ama bak bununla drift atılıyor. Lan aga iyi ki bir ağzımı açtım ya. Bak hep Psychonauts Toka diye bir tane oyun var aga. Onu da çekmeyi düşünüyorum fakat çekemiyorum. Çok büyük bir optimizasyon sıkıntısı var oyunun. Neyse çekebilirsem çekerim bir şekilde. Lan Psychonauts Toka ne hala? Ha tamam şimdi hatırladım. Orada diyorum inşallah bu şerefsiz karı gelmez diyorum. Bir bakıyorum böyle önüme çıkıyor karı. Aha az kaldı az kaldı. Of karıya çarpıyordum ne güzel olacaktı ya.
So you think you can lowride?
Evet böyle iyi. 50 dolara yapalım bir. Uy. Güzel. Oldu mu? Olmuş. Hadi ya. Aga. Ne rastgelesi. Aha dur dur alacağız.
Alacağız aga. Aldık artık, aldık aga. Süper. Çok sıkıcı oldu büyük ihtimal. Lan ben bunu yapamıyordum. Şimdi niye yapabiliyorum lan? Videoda 3000 kez denemiştim yemin. Yok lan ne 3000'e. Doğru söylemek gerekirse arkadaşlar. Bir 3-4 defa falan denedim arkadaşlar. Olmadı.
You're pretty good for a beginner, eh?
Sonra hile falan açtım. Öyle geçtim aga. Yoksa geçemiyordum. Kalıyordum orada ha. İyi ki de hile açmıştım.
That shit was all right. Ah! So since when has my brother been a lowrider?
Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble.
¿Qué onda? Nice hopping, Holmes.
Well, you just shook that whatever's hand.
Come here, baby girl.
Hey, get your dirty hands off my sister.
Carl, what is wrong with you?
Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabron. So chill the fuck out. I treat her good.
Look, baby, it's all make it work,
Baba küfür ediyor bir de ya. Dur.
Órale, vato.
okay?
Who's this pendejo?
What? Dickhead? This dickhead is my brother.
Easy, Holmes. He ain't from nowhere. He's cool.
Well, I say he ain't cool, Holmes. I say he thinks he's
Bize şey kafası demiş.
and I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe be cool.
Bo.
No, you fuck off.
Görüşeceğiz zaten bununla.
One of my sister.
Carl!
Jose, come on, Holmes.
Baba bak bunlar şey aga.
I can handle this. This is important to me.
Mavililer. Mavililer.
Órale, pendejo.
Oyundan kaldırılan çeteciler.
That's right. You lucky sister spoken to you.
Mavililer. Sonra bunlarla zaten her gördüğüm maviliyi öldüreceğim.
Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh?
Bundan sonra.
I'm thirsty.
Carl, what the hell are you thinking?
Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, Holmes, I love your sister. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendl, she's happy with me, carnal.
Yeah, okay. I guess we cool. For now.
Cesar Vialpando.
Carl Johnson, CJ.
Cabron, you got a nice ride there, Holmes.
Evet azıcık çarptım ama sürtünme ya aga.
Maybe we could
Yani yine iş görür.
Maybe.
İş görür yine. Binelim. 100 dolar kazandık. 100 dolar az değil bakın ha. Bir de bu döneme göre bayağı iyi para. Ha. Lan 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 motorum yok. Lan motorum niye yok?
Hey, who is this?
What's up, homie? It's Cesar Vialpando, ¿Qué onda?
You seen Kendl?
Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good and you like cars, eh? So,
Yeah, I guess. Where we going with this?
well, you want to make something, a little money?
Just to poke shit in the woods?
I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing.
You talking illegal street racing? Hell yeah.
No hoopties, Holmes, just lowriders. Nice ones. They gotta be nice. You don't get in, eh?
Okay, I'm in. When and where?
Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh?
Okey aga, şimdi o şeye gideceğim. O yarışmaya gideceğim. Çok iyi hatırlıyorum, o yarışma bu Lowrider'larla giriliyor. 2 saat Lowrider aramıştım. Bam bam. Lan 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 lan. Okey aga, Lowrider'ımızla girdik.
Hey, CJ, you made it.
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby.
Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby?
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
It's hard cash or your pink slip in the pot. Con zafos, eh? Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota.
Okay, for sure. I'm down.
Hey, watch out, CJ. These boys don't like to lose.
Bize sevmeyiz aga.
Yeah, well, me either.
Follow me to the race,
Aga ya bak. Yine aynı şey oldu bak. Yine aynı şeyi söyledik ha. Uy, çok sıcak hava. Neyse, herhalde yarış yapacağımız yerde daha soğuktur hava. Bu kadar sıcak değildir bu. Aga hiçbir şey göremiyorum ha.
Keep up, Holmes.
Gerizekalı. Yetiş metiş bir şeyler dedi, okuyamadım. Karuça maruça bir şeyler diyordu bir de. Okey. Geçerim aga, tekte geçeceğim bak, iyi izleyin, iyi izleyin, tekte geçeceğim. Hepsi gerizekalı bunların. Bir tane araba süremiyorlar. Bak aga, bir de bu lowrider çarptığın zaman hemen böyle şey yapıyor. Bumerang oluyor böyle. Stres çarkına dönüyor. Bu vurmayacaksın arabayı, vurmayacaksın. Yoksa stres çarkına dönüyor. Çok böyle profesyoneller anca bunu geri düzene sokar. Ben de işte o profesyonellik yok. Sakin sakin gideceğim böyle. Bak böyle düz yollarda da basacaksın gaza böyle. Tamam mı? Böyle basacaksın gaza. Sonra gel şunu geçmeye yakınken de şöyle yavaşlayacaksın. Şöyle sakin döneceksin. Polislere de çarpmayacaksın. Böylece ne aranacaksın ne şey yapacaksın. Polisler sana kızmayacak da iyi olacak. Önüne atlayanlara da dikkat edeceksin. Ne diyorum lan ben, bir dakika.
Şuradan işte döneceğiz bir kez daha. Sonra işte bir yukarı çıkacağız. Şuraya bir yere. Ondan sonra vıy diye aşağı ineceğiz. Ha, aynen buradan sonra aşağı ineceğiz. Şuradan aynen. Sonra da burada arkadaşlar basacaksınız gaza. Sakin sakin gideceğiniz. Olması gereken yerde gasacağınız baza. Bu enayiler de anca gelecek. Enayiler. Enayi. Hepiniz enayisiniz. Neyse arkadaşlar. Bu video kadar olsun. Daha çok cidden videoyu beğenmeyin. Sağdan kalabilirsiniz ve bay bay.